Bir zamanlar, karanlık ormanların derinliklerinde yedi başlı dev bir ejderha hüküm sürerdi. Bu ejderha, korkunç ve acımasızdı, etrafındaki köylere her ay felaket getirir. Köylülerin mahsullerini yakar, sürülerini kaçırırdı. Korkudan kimse ona karşı koymaya cesaret edemezdi. Ancak bir gün, cesur bir savaşçı olan Yusuf köyüne döndü. Yıllardır savaş meydanlarında kahramanlıklar gösteren Yusuf, köyünün bu ejderha tarafından korkutulmasına razı gelemezdi. Yusuf'un dönüş haberi hızla yayıldı. Köylüler umutlanmıştı. Yusuf, köyün yaşlısına gidip ejderhayı yenmenin bir yolu olup olmadığını sordu. Yaşlı adam, ejderhanın ancak Alevli Kılıç isimli efsanevi bir silahla yenilebileceğini anlattı. Bu kılıç, binlerce yıl önce dağların en yüksek noktasında saklanmıştı. Yusuf hiç tereddüt etmeden koyuldu. Yusuf dağlara doğru çıktıkça yol zorlaşıyor ama kararlılığı artıyordu. Gece gündüz demeden yürüdü, tehlikeleri aştı ve sonunda kılıcın saklı olduğu mağaraya ulaştı. Kılıcı aldığında onun gücünü hissetti. Şimdi sıra ejderhaya karşı savaşmaya gelmişti. Köye geri döndüğünde Yusuf herkesin korkuyla saklandığını gördü. Ejderha, köyün tam ortasında devasa gövdesi ve yedi başıyla dehşet saçıyordu. Yusuf cesurca karşısına geçti. Ejderhanın gözleri Yusuf'a kilitlendi ve bütün başları aynı anda ateş püskürttü. Ancak Yusuf, alevli kılıçla alevleri kesti. Ejderhaya yaklaştı ve onun üzerine atıldı. Savaş saatlerce sürdü. Yusuf, ejderhanın başlarından birini birer birer kesmeye başladıkça ejderha daha da hiddetleniyor, daha şiddetli saldırıyordu. Ancak Yusuf pes etmedi. Son başı da kesip ejderhayı yere serdiğinde köy sessizdi. Bir anda tüm köylüler dışarı çıkıp Yusuf'u alkışlamaya başladılar. Artık karanlık bulutlar dağılmış, köy huzura kavuşmuştu. Yusuf, kahraman olarak onurlandırıldı ve köy bir daha asla ejderha korkusu yaşamadı. O günden sonra Yusuf'un adı sadece köyünde değil, tüm diyarlarca kahramanlık destanlarına yazıldı. Ve böylece Yusuf, yedi başlı ejderhayı yenerek halkını kurtardı. Tarihe adını altın harflerle yazdırdı.